Abiler selamun aleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin inşallah. Koleksiyoner dostlarımızla yine karşı karşıyayız. Abiler, ürünümüz eski bir sümen takımından yapım. Şöyle Emre Gürbüz usta işçilikli sümen takımı. Muazzam bir malzemedir abiler. Miskevidir malzeme. Orijinal şöyle damarlı, siyah damarlı bir miskevi. Şöyle ince. Bildiğimiz böyle ofisler için eski sümenler vardı. Defter altı sümenleri. Onlardan üretimdir malzeme dostlar. Şöyle kapsül modeldir. Bunlardan çok büyük parçalar alınmadığı için ölçüsü de 6 milime 10 milimdir ve kıymetli bir malzemedir dostlar. Eski malzemeden üretimdir. İyi bir sülün imamesi var ve muazzam bir damar yapısı mevcuttur dostlar. Şöyle bir inceleyelim ürünümüzü. Gerçekten çok şık ve çekimi de oldukça hasıl bir üründür. Koleksiyonluktur dostlar. Emre Gürbüz sıfır yapı bir sümen. Bunlar Osmanlı statüsüne giren ürünlerdir. Bilginiz olsun. Yani değerli madenlerdir. Ürünler tekleme olur genelde. İkincisi nadir olur. İşte dediğimiz gibi bu parçadan misal veriyorum. Ya iki tane ya üç tane çıkmıştır. Bir tanesi bizdedir. Bu da eski yapım bir tespittir. Yani 3-4 yıl önce yapılmıştır. Dostlar, inanılmaz koleksiyonluk bir ürün ve teklemedir. Yani devamı olacak bir malzeme değildir. Zaten 3-4 sene önce yapıldığı için de diğerlerinin iki tane daha vardır maksimum o malzemeden çıkan. Diğerlerinin de kimde ve nerede olduğunu bilme olasılığımız çok düşüktür. Muazzam bir hare yapısı var. Koleksiyonluktur abiler. İmzası da sikkesi de mevcuttur üründe. Koleksiyona girecek tekleme bir üründür. Yani dikkate almanızı tavsiye ederim. Değerli bir parçadır. Yeni malzeme fiyatlarıyla lütfen, lütfen rica ediyorum karıştırmayalım. Koleksiyonluk muazzam bir sümen. Eski malzeme, imzası, sikkesi mevcuttur. İyi damarlı bir malzemedir. Malzeme damar olduğu için zaten imamesini de uzun yapmıştır. Yani benim anladığım kadarıyla damar yapısını bozmamak için daha kısa, kısa bir imame olabilirdi ama baktı ki büyük parçasında damar var ve uzun bir imame yapmış. Bence çok da şık olmuş. Görüntü olarak çok güzel bir renk katmış abi malzemeye. Ürünümüzü inceleyin derim. Bütün dostlarımızın da işi gücü rast gelsin. Abiler, koleksiyonluk bir sümen. Ürün bizdedir ve tektir. Devamı yoktur. Bilginiz olsun. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Sağlıklı günler arkadaşlar. Selamun aleyküm.